Burada rölenin uçları var. Burada da sürücünün uçları var. T1, T2, T3'te termikler. Tabi burada şeyi çizmedim. T1 birinci şönt reaktörün termik uçları. T2 ikinci reaktörün termik uçları. Üçüncü de üçüncü şönt reaktörün mono termik uçları. Sürücülü bağlantılarda böyle bir bağlantı yaptığınızda US markada yani hepsi hangisi ısınırsa o devreden çıkmak suretiyle şey yapacak. Devreden çıkacaklar. Aksi takdirde sürücüleri seri bağlarsanız birisi ısındığında tümü devreden çıkabiliyor. Bu şekilde daha şeyle ne diyeyim, daha verimli kullanmak mümkün.